Sony Ericsson J yüz beş'i parçalayacak.
Güzel.
Havaya atacağım. Oh.
Sadece kapak gitti.
Ama daha da bu kadar değil.
Evet. Efe bir yer belirleyelim, oraya at.
Tamam.
Ver bir ben de atayım. Ver kanki. Hop bir dikiş geldi.
Futbol. Kapağını görüyorsunuz.
Evet videoyu bekledim. Bir dakika hadi kanki ver.
Fırladı.
Ver kanki.
Son bir atış.
Ya Efe.
Yüzüme geleceksiniz.
Ya oğlum çok düşüyoruz. Ya oğlum bir yerde atın ya. Vallahi ne kadar akıllısın ha. Ver. Evet Allah. <laughs> Evet görüyorsunuz.
Anam.
Efe verir misin? Verir misin? Oo güm.
Evet. Evet ben yapmadım. Niye bir sen attın?
Ya oğlum kapışmayın ya.
İzliyorsunuz.
Bazen önceden.
Görüyorsunuz.
Oğlum yavaş atın bir çekeyim.
Tamam. Go.
Evet şu anda benden bir dikiş izliyorsunuz. Hop. Ayağıma oturmadı.
Camını kırarım camını. Bakalım.
Oha hayvan. Bir dakika kanka. Evet ya. Telefonun son hali bu.
Kırmaya başladı.
Ama daha devam ediyoruz. Tutun lütfen.
Bu kadar değil.
Mal dışarıdan duyuluyor. Eee, bilir misin?